Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde temel kavramlar 1. bölüm konusunda reel sayılar ve ardışık sayılar konusunu işleyeceğiz. Ve en son olarak da faktöriyel konusu kalacak. Onu diğer videoda işleyip ünitemizi bitireceğiz. Evet, şimdi reel sayılar nelerdir? Bundan önce neler gördük? Doğal sayıları gördük, tam sayıları gördük, pozitif ve negatif tam sayıları, sayma sayılarını gördük. Şimdi rasyonel sayıların tanımını verelim. A bölü B şeklinde bu şekilde kesirli olarak ifade edilebilen sayılara rasyonel sayılar denir ve Q harfiyle gösterilir arkadaşlar. Q ile gösterilir. Rasyonel olmayan sayılar ise irrasyonel sayılar denir. İrrasyonel, rasyonel sayıları Q ile, irrasyonel sayıları da arkadaşlar Q üstüyle gösterilir. Şu Q'yu üzerinde bir çizgi var. Bu şekilde gösteririz. Bunlar da Pi gibi, kök 2 gibi, E gibi sayılardır. Yani bunlar ondalıklı şekilde devam eder ve bunları bu kesirli şekilde belirtemeyiz kesinlikle. Yani rasyonel olarak ifade edemeyiz. Rasyonel ve irrasyonel sayıların birleşimi ise reel sayılar denir. Yani bütün sayıların ana kümesi denir buna. Tamam mı arkadaşlar? Yani sadece konumuz harici olan kompleks, yani karmaşık sayılar haricindeki sayılardır. Kompleks sayılarda zaten KPSS ve YGS müfredatında yok. Onu da bilmemize gerekiyor. Kafamızı karıştırmasın. Yani bu reel sayılar denir. Ve reel sayılar R ile gösterilir. Pardon. R harfiyle gösterilir. R eşittir. Gördüğünüz gibi Q birleşim Q üssü. Yani reel sayılar rasyonel ve rasyonel olmayan sayıların birleşimidir. Şimdi ikiye ayırırız bunda. R artı dediğimiz zaman sıfırdan büyük reel sayılara pozitif reel sayılar. R eksi dediğimiz zaman da sıfırdan küçük reel sayılar kümesini kastetmiş oluruz. Şimdi şu şema üzerinde bakalım. Doğal sayılar kümesini en içteki şu daire olarak düşünürsek burada neler vardır doğal sayılar? 0, 1, 2, 3 gibi. Yani bu şekilde devam eder. Negatif sayılar yoktur. Bunlar aynı zamanda bir tam sayıdır ve aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Şu yeşilli olan ifade. Yani her doğal sayı tam sayıdır ve rasyonel sayıdır. Peki tam sayı olan ama doğal sayı olmayan sayılar neler vardır? Mesela negatif sayılar bunlar. Eksi 2, eksi 3 gibi sayılardır. Bunların hepsinin birleşimi de rasyonel sayı olur ve rasyonel sayılar bütün tam sayılar da aynı zamanda rasyonel sayıdır ve aynı zamanda bu kesirli ifade mesela 7 bölü 4, 3 bölü 8 gibi ya da eksi 2 bölü 5 gibi. Şunu da burada belirtmek istiyorum. Bir tam sayı nasıl rasyonel sayı olur? Mesela 2'yi alalım arkadaşlar. 2'nin altına bölüm çizgisini yazdık 1. 2 bölü 1 yazdığım zaman bu 2 ile aynı şey değil midir? Evet. Bak A bölü B şeklinde ifade edilebilir. Ya da eksi 3. Eksi 3 bölü 1. Gizli bir 1 vardır paydasında. Ya da 4 bölü 1. Bundan dolayı bütün pozitif ve negatif sayılar rasyonel sayıdır. Mesela şu sayıları inceleyelim. Şimdi kök 9 diyor. Bu kökün dışına çıkar. Kaç olarak çıkar arkadaşlar? 3 olarak çıkar. 3 ise bu aynı zamanda nedir? Doğal sayıdır. Neler olduğunu yazalım. Aynı zamanda tam sayıdır ve rasyonel sayıdır. Neden? 3 bölü 1 olarak yazıldığından dolayı ve bu sayıların tamamına reel sayılar denir. Şimdi bu kümeyi belirtmiştik. Rasyonel sayılar kümesi. Şu kümede rasyonel olmayan sayılar. Yani şurada pi, Kök 2 ve e. Diyeceksiniz hocam reel sayılar hangisi oluyor? Reel sayılarda şu oluyor arkadaşlar. Hemen bir kalem alayım. Bu iki kümenin tamamına, yani şu rasyonel ve rasyonel olmayan sayıların tamamına, bunun içindeki bütün sayılar da reel sayılar denir. Bunlar da reel sayılar. Şimdi o zaman devam ediyoruz. Kök 5. Kökün dışına çıkmaz. Tam sayı değildir. Tam sayı değil. Çiziyoruz. Doğal sayı değil. Tam sayı da değil. Rasyonel sayı da değil. O zaman ne oluyor bu? İrasyonel bir sayıdır. Aynı zamanda reel sayıdır. Pi irasyonel bir sayıdır demiştik. Q üstü ve reel sayı oluyor. Eksi 2. Bak doğal sayı değil ama tam sayıdır. Çünkü negatif olduğundan dolayı. Aynı zamanda rasyonel sayıdır ve reel sayıdır. Ve bu sayfamızı geçiyoruz hemen. Hemen devam edelim. Ardışık sayılar nelerdir? Ardışık terimler arasındaki farkı sabit olan sayılara ardışık sayılar denir arkadaşlar. Yani bu bir sayı dizisi olacak ve farkı sabit olacak. Mesela 2, 5, 8, 11. Burada dikkat ettiyseniz farklar nelerdir? 3'tür. Bak bunlar ardışık sayılardır. Ardışık tam sayılar arasındaki fark 1 eksi 1'dir. Ardışık tam sayılar dediği zaman arkadaşlar mesela 1, 2, 3, 4, 5. Hani birer birer gidiyor. Gördüğünüz gibi fark 1. Yani bunu küçükten büyük çıkarsak eksi 1 gibi de düşünebiliriz farkı. Ya da büyükten küçük 1. Ardışık tek veya çift sayılar arasındaki fark da 2'dir. Mesela 2, 4, 6, 8. Gördüğünüz gibi farklar ikişer ikişer gidiyor. Tek sayılar bakalım. 1, 3, 5, 7. Gördüğünüz gibi ikişer ikişer gider. Şimdi bir örnek üzerinde yapalım. Ve bu konuyu pekiştirelim. 2n eksi 3 ve n artı 5 sayıları ardışık iki tam sayı olduğuna göre n tam sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunların hangisi küçük hangisi büyük olduğunu biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. O zaman farz edelim ki küçük sayı 2n eksi 3 olsun. O zaman bunun büyüğü, bak ardışık tam iki tam sayı dediği zaman birer birer artacak. Bunun bir fazlası nedir arkadaşlar? 2n eksi 3 artı 1 2n eksi 2 değil midir? Yani bu da diğer sayı olması lazım. N artı 5. Şimdi buradan bir bu çıkar. Bir de bak büyük sayı ve küçük sayı diye ayıralım. Şimdi 2n eksi 3 büyük sayı olsun. 2n eksi 3 büyük sayı oldu. Şimdi küçük sayı bunun bir küçüğü olacak. O zaman bu da ne olur? 2n eksi 4 olmaz mı arkadaşlar? Yani diğer sayı da buymuş. N artı 5 de bu. Şimdi bunları çözersek 2n eksi 1 n'yi buraya atarsam n'ye kalır? Eksi 2 buraya kalır. 7, 5 artı 2 olur, 7 olur. N eşittir 7 geldi buradan. Buraya bakarsam n'yi buraya atıyorum. N 2n'den 1 n çıkar. Eksi 4'ü karşı tarafa atıyorum da burada da 9 bulundu. Yani n tam sayısının değerler toplamı ne diyor? 7 ile 9 toplarız. 16 olmuş olur. İsterseniz yerine koyup da sayıları görebilirsiniz. Mesela sadece bunun için yapalım. 2 kere de 14. 3 çıkar 11. Bak küçük sayı 11'miş. Bu da büyük de 12 çıkması lazım. 7. 7 artı 5 12. Evet. Diğerini de yapabilirsiniz.
Hemen geçiyoruz. Şimdi tam terim sayıları ve toplamla ilgili formüllerimiz var. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Sorularda çıkıyor. Bir aritmatik dizinin herhangi bir terimi kendisinin eşit uzaklıktaki iki terimin aritmatik ortalamasına eşittir. Şimdi aritmatik dizi nedir? Aralarındaki farkın hep sabit olarak arttığı dizilerdir. Bak ikişer ikişer artıyor. Burada mesela 6 sayısını alırsak bu tanıma göre ne diyor? Kendine eşit uzaklıkta bak bir sağında bir solundakilere bakalım. 4 ile 8'i alıp 2'ye böleceğim. 4 ile 8 bölü 2 6'yı verir. Bak iki sağında iki solundakilere bakıyoruz. 2 artı 10 bölü 2 yani tam ortada oluyor bu. Bu şekilde gene 6'yı vermiş olur. <clears throat> Ardışık tek sayıdaki terimlerin toplamı A ise ortadaki terim arkadaşlar bu toplam bölü terim sayısıdır. Mesela bak burada yapalım 2, 4, 6. Ardışık tek sayıda bak 3 tane tek sayı demektir. Yani bunların toplamı nedir arkadaşlar? 6, 10, 12. Ortadaki terimi bulmam için ne yapıyorum? Bak toplamı kaça bölüyorum? Terim sayısını. 3 tane terim vardı. Bak 4 oldu. Ortadaki terimi verdi. Burada bak 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane terim var. Şimdi bunların hepsinin toplamını alalım. 6, 4 daha 10. Bir 10 daha 20, 28, 30. 30'u 1, 2, 3, 4, 5. 5'e bölersem olur 6. Bak ortadaki terimi verdi. Şimdi ardışık bu şekilde devam eden sayıların toplamı 1, 2, 3, 4. Sonsuza kadar neye kadar gittiği zaman son terimi alıyoruz arkadaşlar. Bu terim sayısı aynı zamanda n çarpı n artı 1 bölü 2 formülümüz. Yani 1 artı 2 artı 3 artı 4. Mesela bunun toplamını yapacağım. Son terim ne? N 4 çarpı 5 bölü 2. Bu da nedir arkadaşlar? 10. Topladım 4, 3 daha 7, 9, 10. Gördüğünüz gibi sağladı. Çift sayıların toplamı arkadaşlar 2, 4, 6 bu şekilde gidiyor ve 2n. Son terimi mesela son terimi 8 ile bitti. Bunu 2'ye bölerim ki n yani kaç tane terim olduğunu bulurum. Bu n çarpı n artı 1'dir bunun formülde. Tek sayıların formülde 1, 3, 5 ve 2n eksi 1 son terimi ifade ediyor arkadaşlar bu. Yani şöyle 1, 3, 5 ve 7. Mesela bunu formül olarak bulacağız. Bu 2n eksi 1'de. 2n eksi 1 1 ekleyip 2'ye bölersem terim sayısını bulurum. Buna 1 eklerim 8. 2'ye bölüm 4. Bak gerçekten de 4 tane terim var. Bu küçük olanlar için görmek kolaydı ama büyük mesela 1002'de mesela 1003'te bitiyor mesela ya da 1843'te bitiyor. Yani bunların hepsini sayamayız. Bu şekilde yapacağız. Yani 2n eksi 1'i bulduk. Buradaki neydi? 7'ye 1 ekle 8, 2'ye böl 4. Yani n kareydi. Yani 4'ün karesi. Yani 16 olması lazım toplam. Bakalım 7, 3 daha 10, 15, 16 gördüğünüz gibi bu da sağladı. Şimdi terim sayısı nedir arkadaşlar? Ardışık aritmatik, yani aritmetik olarak dizilmiş ardışık terimlerde terim sayısı son terimden ilk terimi çıkarırız. Artış miktarını bölüp 1 artırırız arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Terimler toplamı da arkadaşlar ortanca terim çarpı terim sayısı. Ortanca terim bak aritmetik ortalamanın aklınıza gelsin. Son terim artı ilk terim bölü 2. Tam ortadakini buluyoruz. Şimdi bu formülleri kullanarak bu soruyu çözelim. Sorumuz ne? N, n artı 1, n artı 2 bu şekilde gitmiş. Nereye kadar gitmiş? N artı 11'e kadar gitmiş arkadaşlar.
Bunun toplamı ne olmuş? 126 olmuş. Olduğuna göre n kaçtır? Şimdi terim toplamı neydi arkadaşlar? Bak n artı 1. Ortanca terim bulacağım. Son terim n artı 1 artı ilk terim bölü 2. Bak bu son terim artı ilk terim bölü 2 ortanca terim oldu. Çarpı terim sayısı. Terim sayısı nasıl bir? Bak son terimden çıkarıyorum şimdi bak. N artı 11'den neyi çıkarıyorum? İlk terimi çıkarıyorum. Eksi n bölü artış miktarı. Bak birer birer gitmiş. Yani bunun paydasında da 1 var. Artı 1. Şu şekilde parantez alalım kaçmasın. Şimdi bak bu da ne oldu? 126 oldu. 2n artı 11 bölü 2 oldu bu. 2n artı 11 bölü 2 çarpı bak şu n'ler gitti. 11 bölü 1 11 1 daha ekle 12. 12 eşittir 126 oldu. Şimdi sadeleştirelim. Bak şu 2 ile 12 sadeleştirebiliriz. Bölüm durumunda. Burası 6 oldu. O zaman 2n artı 11 ne oldu arkadaşlar? Şunu parantez alalım. 126 bölü 6 oldu. Bunu da 2'ye bölersek ne olur? İki tarafı da burası 63, burası 3. 63'ü 3'e bölersek de 21 olur. Yani 2n artı 11 21 ise 11'i öbür tarafa atarım. 2n eşittir 10 ve n eşittir 5 buluruz. Gördüğünüz gibi formülleri kullanarak bunları yaptık. Ve hoşçakalın arkadaşlar. Diğer dersimizde faktöriyel konusuyla birinci bölümü bitireceğiz.